Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu geçmişten. yirmi birinci dönemde milletvekiliydim, otuz dört yaşında. Bu sıralarda oturuyorduk. Bu tarafta oturanlara ne kadar çok konuşuyorlar, konuşmamaları yönünde biz de sizler gibi böyle kızıyor, bağırıyorduk. Sonra zaman geldi, bu tarafa geçtik. Anladık ki bu taraf bir gün bitiyor. Sizin de bitecek. Rahat ol, bitecek. Dolayısıyla ya ben bitsem ne olur, işine bak, ben üç dönem vekil olmuşum, olmasam ne olur bundan sonra ya. Dolayısıyla burada konuşanları tahrik etmeye, hakaret etmeye ve inandığımız şeyleri söylerken, savunurken itham etmeye hiç gerek yok. Hele tehdit dili kullanmaya hiç gerek yok. Biz muhalefet olarak hayvanların katledildiğini, bu yasayla katledilmenin önünün açıldığını söylüyoruz. Çünkü eğer böyle olmasaydı iki bin yirmi bir yılında çıkarttığınız yasa iki üç madde hariç aynı yasa. Yani değişen bir şey yok. iki bin yirmi birdeki yasayı uygulamamışsınız ve bugün gelmiş Türkiye'nin gündeminde hakikaten açlık, yokluk, sefalet, hak mahrumiyetleri, adaletsizlikler dururken, insanlar bir ekmeğe muhtaçken, insanlar sokaklarda yatarken siz sokaklardaki hayvanları toplamaya çıkmışsınız. İnsanlar sokaklarda yatıyor, pazarlarda sebze artığı topluyor, çöplerden ekmek topluyor ama siz sokaklarda hayvan toplamaya kalkıyorsunuz ve diyoruz ki yanlış. Yaptığınız yanlış. Belediyelere o gün de bu hakları vermişsiniz. Keçiören'de bir vatandaşımızın çocuğunu köpek ısırmış. Allah geçmiş etsin. Olmaması gerekirdi. Ama getirmişsiniz komisyona, ona diyorsunuz ki çocuğumu köpekler ısırdı. O zaman niye sormayalım biz? Keçiören Belediye Başkanı o gün ne yapıyordu? O çocuğu niye ısırttı? Niye toplamadı o köpekleri? Dolayısıyla işini yapmayıp da, işini tamamlamayıp da üç yıldır belediyeler bu işin üzerine düşmemiş. Şimdi belediyelerin büyük bir kısmı muhalefetin eline geçmiş. Yeni bir yasa, yeni bir ceza. Bu ceza ve yasayla da siz muhalefeti köşeye sıkıştıracaksınız. Bakın bu saatte benim evde kızım, damadım, hanım bizi izliyor. Bir de Podi diye köpeğim var, o da bizi izliyor.
Bazıları yazıyor. Senin evde baktığın köpek de diyor sokak köpeği aynı. Değil. Aynı. Ben köpek sevgisini köpeğim Podi'de olsa onu tadınca bazı insanlardan nefret ettim. Köpekleri daha çok sevmeye başladım. Dolayısıyla size de ta- tavsiyem köpekleri sevmeyi deneyin. Tunceli'ye gittim. O sokak köpekleri bir buçuk metre boyunda ama üzerime atlayıp adeta hoş geldin diyorlardı. Çünkü gördüm ki Tunceli halkı o köpeklere sokakta sahip çıkıyordu. Dolayısıyla sahip çıkmamız gerekenleri öldürmeyle bir yere varamayız. İnsanlar sokaklarda feryat ediyor. Ama siz bu feryatı milletvekillerine ceza olarak uyguluyorsunuz. Hepimiz milletvekiliyiz. Hepiniz milletvekilisiniz. Polise bir talimat veriliyor. Polis talimatla yanınızdakileri bu meclise, sizin evinize sokmuyor. Bu zorunuza gitmiyor mu ya? Burası bizim evimiz. Burası bizim mekanımız. Ama polis sokmuyor. Ne diyor biliyor musunuz o polis memuru? Yukarıdan emir aldım diyor. Ne emri aldın? Bir bakan sanki MİT başkanı gibi vekilleri komisyondan atıyor. Niye? Efendim gizli görüşme yapacağız diye. Beyler olmaz böyle. Men dakika dukka. Çalma birisinin kapısını, çalarlar kapını. Onun için bu
Sayın Enginyurt, lütfen tamamlayın.
bu yasa öldüren bir yasadır. Yaşatmamız gerekir. Yaşatmak için de el birliği yapalım. Sen sokaktaki köpeklerin toplatılmasını, kısırlaştırılmasını, aşılanmasını istemiyor musun dediğimizde bütün arkadaşlar izliyor. Erkan Haberal diye geçen dönem M H P milletvekili kardeşim hakikaten mesaj atmış, çok duygulandım. Erkan Haberal Başkent Üniversitesi'nin bahçesinde o sahipsiz köpekleri toplamış, yıllardır bakıyor. Onlardan birisi ölse, vefat etse gözyaşıyla, inanın en yakını ölmüş gibi gözyaşı döküyor. İşte insanlık budur. İnsanlık öldürmek değildir, yaşatmaktır. Biz de yaşatanlardan olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Enginyurt, teşekkür ediyorum.